Çok iyi. Antalya ortam çok güzel. Çok güçlü takımlar da geliyor buralara. Yani iyi bir, güzel ve iyi bir hazırlık maçları da oynayacağız. Yani çalışmaya devam hep beraber.
Önemli bazı eksikleriniz de döndü tabii. Sezon sonunu nasıl görüyorsun?
Evet. Tabii ki Edin geldi. Tekrar çok önemli bir oyuncu. Çok iyi asist de yapar bizim forvetler için. Tabii ki herkes, takımda herkes önemli. Yani ikinci yarı inşallah birinci yarıdan daha iyi olur. İlk maç Fenerbahçe maçı çok önemli bir maç bizim için, taraftarlarımız için. En iyi şekilde bu maç için hazırlamamız lazım.
Umut, o maçın sonucu ligin sonunu ne kadar etkiler sence? Sonuçta şampiyonluk rakipleriniz
Evet, tabii ki önemli bir maç. Final maçı değil ama tabii ki bizim için, taraftarlarımız için önemli bir maç. Tabii ki bu maçı bizim 3 puan alırsak çok iyi başlarız ikinci yarıyı. Yani ikinci yarı değil de aradan sonra evet kalan bölümü iyi bir şekilde başlarız. Tabii ki önemli ama final maçı değil bence. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun abla.
Sağ ol canım. Tamam değil mi?
Bunu hep yaşıyoruz ya. Bitti mi? Keşke TRT'ninkini alsaydım. Seninki.
Birazdan Trezeguet açıklamalarda bulunacak. Onu bekliyoruz. Buyur abla.
Mikrofonları açalım.